Tartışmalara neden olan ve torpil iddialarına yol açan kamuda mülakat sistemi değişiyor. Mülakat artık görevin niteliğiyle sınırlı olacak. Memur adayına mesleki alan dışı soru sorulmayacak. Türkiye'de mülakat kamuya girmek için bir torpil vasıtası olarak görülüyor. K P S S'den ne kadar yüksek puan alırsanız alın, mülakatta verilen düşük puan sizin elenmenize yol açıyor. FIFA standartlarına göre futbol topunun ağırlığı ne kadardır? Arık öküze bıçak çalınmaz atasözü ne anlama geliyor? Paris Hilton'un köpeğinin adı nedir? Mülakatlarda sorulan bu tür sorular torpil listesinde olmayanları elemek için kullanılıyor, eleştirilerine neden oluyor. Hükümet bu tartışmalara neşter vurmaya hazırlanıyor. Mülakat sistemi kamuoyundaki kayırmacılık söylentilerine son verecek şekilde yeniden düzenlenecek. Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi altı programına giren çalışmaya göre, kamu görevlerine ilk kez atanacaklar için uygulanan mevcut sınav sistemi tüm boyutlarıyla yeniden gözden geçirilecek. Sınav kurullarının şeffaflığı güçlendirilecek. Mülakatın kapsamı görevin niteliğiyle sınırlı olacak. Adaya mülakat dışı soru sorulmayacak. Yıllık programdaki verilere göre Haziran iki bin yirmi beş itibarıyla kamuda beş milyon iki yüz seksen dokuz bin dört yüz kırk dokuz kişi istihdam ediliyor. Bunların üç milyon dört yüz yetmiş dört bin beş yüz kırk sekizi kadrolu, dört yüz otuz sekiz bin altı yüz on sekizi sözleşmeli ve bir milyon iki yüz yirmi beş bin yedi yüz yetmiş ikisi işçi, elli bir bin dokuz yüz yedisi geçici işçi ve doksan sekiz bin altı yüz dördü ise diğer çalışan statüsünde yer alıyor. Yeni sistemle sınav kurullarının tarafsızlığın korunması hedefleniyor. Bu kapsamda şeffaflık, adalet ve hakkaniyet ilkelerini güçlendirecek düzenlemeler hayata geçirilecek. Kamuda hangi ünvanlar için sözlü sınav yapılacağı yeniden belirlenecek. Ayrıca görevde yükselmede uygulanan seçme yöntemleri liyakat esaslı teknikler gözetilerek geliştirilecek. Bu doğrultuda işin gereği göz önüne alınarak yazılı ve sözlü sınavların ağırlığı gözden geçirilecek.